Ya buraya aslında karavanla gelecektik.
Ne zaman kamp?
Oo, bayağı yoğunluk var baksana karavanlara. Tamam. Vay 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 vay.
Bunlar neyi bekliyor acaba?
Bence bizim bunlarla işimiz yok.
Boy boy.
Onay falan almıyorlar. Biz geçmemiz lazım.
Boy boy. Sıra var. Yağmaz kesin. Sıra var bence. Boy boy.
Evet. Arkadaşlar. Şimdi şu yeni aldığımız, bakalım işlevi nasıl. Şöyle gördüğünüz gibi portatif bir tane ocak aldım. Diğeri hem çok kabaydı hem de zor. Şöyle olan bir tane aldık. Şöyle tüplerimiz var. Tüpü hemen koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu bizi bayağı bir. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi yandı. Balığımızı bunda yapalım. Şu da benim. Oo! Joseph hoş geldin. Orada dursun. Şimdi şöyle biraz zeytinyağı koyalım. Botlara baksana, tekne nasıl gidiyor ya. Evet, somonumuz burada. Şöyle birkaç tane. Bu bize hepimize yeter. Oh. Şöyle biraz da üzerine dökelim. Hafif tuz. Paprikamız vardı.
Birkaç tane yanına biber atıyorum. Şöyle ızgarada pişsin. İyi olur. 4. Bence 5 tane yeter.
Anne.
Şunlar uçmasın, şuraya koyalım.
Anne ya şakası vardı değil mi? Hı hı. Anne. Anne. Biliyorum diyor.
Balık pişiyor.
Balık pişiyor mu?
Evet.
Neyse gelin. Anne, poşet vardı.
Evet.
Kampa gelen mi poşeti?
Bu odunlar beleş.
Değil mi anne? Anne.
Neden beleş? Çünkü herkesin evini su bastı. Ben de ağaçlarını falan kesenlerin odunlarını topladım.
Kampa gelen değil mi?
Buraya getirdim. Bu kartonlarda işte bir şeyler aldığımız ürünlerin kartonları. Onlarla şimdi böyle kampımızı yapacağız. Geriye karton bırakmama gerek var mı? Bence yok.
Ne?
Bence yok. Şuradan ateşten alayım biraz. Ah. Balık da pişsin. Şimdi bunu normalde burada közde yapmak istedim ama çocuklar çok acıktı. Balığı, somonu hemen yesinler. Şu saatte 7'ye doğru geliyor. Sonra burada şunun üzerinde tavuk yapacağım. Bu gördüğünüz bildiğiniz parke. Bence tamam. Çocukların şeylerini açıyorum. Sandalyelerini. Tavuk hala çözülmemiş. Onun için onu şey yapmadım. Belki bir saat sonra yaparım. Bu Joseph Efendi'nin. Vay be, şu var ya. Şimdi bu odun sabaha kadar yanar.
Bu arada balığı bir çevirmem lazım. Oh. Bu da böyle. Buranın salatalığı. Şöyle biraz alayım. Azıcık. Bir de şuradan. Tamam. Buna da gerek kalmadı. Salata da hazır. Şunu şöyle bir ortadan bölsem bir defa yeter. Hop. Şöyle doğrayalım. Şimdi somon balığı ve salatamız hazır. Tuzumuzu, yağımızı, limonumuzu, her şeyimizi koyduk. Bunlar da fazla. Onları da şöyle koyalım. Şimdi balığı bir çevirelim. Ondan önce şu salatamı bir karıştırayım ben ya. Bunlar da kamp ekipmanları. Şöyle 10 numara salata oldu. Oh. Salata hazır. Şimdi balığı. Evet arkadaşlar, manzaraya bakın. Sandalyelerimiz burada. Odunlarımızı yaktık. Şimdi yemekten sonra üzerine en son şu sarımsakları koyuyorum.
Anne, baba, bize bıçak lazım.
Bıçak mı lazım? Al bakalım bıçağı. Getiriyorum balığı.
Balığı getir.
Oh.
Merhabalar.
<laughs>
Hadi baba.
Sarımsaklarımızı da koyduk. Oh, şöyle. Biraz dağıldı ama bakalım. Biberler pişmiş. Oh. Öyle. Vallahi ben bunu soğansız yemem. Ben şu an soğanı keseyim biraz. Bu soğansız yenmez. Yarısını ben götüreyim. Yarısını da sabah menemen yaparız. Şöyle. Şunu şuraya atalım, yansın. Şöyle dilimleyeyim. Tamam. Şunları da orada yiyeceğiz zaten.
Hemen ocağımızı söndürelim. Öyle kapattım. Şimdi orayı alıp gideceğiz. Yemekten sonra görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Hadi bay. Evet arkadaşlar, balık bitti, harika olmuştu. Müthiş oldu. Lezzetli yedik. Gömdük onu güzelce. Şimdi çay zamanı.
2, 15, 14, marshmallow'umu yapıyorum.
Evet, ne yapıyorsun genç?
15, 16, 17, 18, 9, 20.
Oo. Çay yapacağız ama.
Çaylı yiyebilirsin. Ya da kafede.
Çayla yiyebiliriz öyle mi?
Evet. 21, 22, tam yüzü kadar. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Fazla yakma marshmallowları. Ben sevmem öyle. Bence bu marshmallowları yiyelim.
Evet, çok güzel olacak bak.
Marshmallowlarımız hazır. Bunu yemeden olmuyor.
Anne
Türkiye'de sanki her gün marshmallow yiyorduk.
Musa Semler'de dedi ki babası denemiş de çaylar çok güzel dedi.
Hı. Hmm.
Ahmet öğretmen için fotoğraf.
Tabii evet biliyorum.
Buraya bakın.
Anne sen denemen gerek.
10 numara. Hmm.
Anne al.
Türkiye'de bu pek bilinmiyordu herhalde.
Yiyorsun.
Anne çaylar çok güzel.
Vallahi biz alamıyorduk o zaman.
Kahveyle çaylar çok güzel.
Ama biraz daha ısınması lazım.
Abi bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
İyice ısınacak anneciğim.
Bence çok güzel. Bence çok güzel. Harika.
Ama biliyorum ama bir şey olmaz.
Hı.
Hadi yeme vakti.
Çayı koyalım mı?
Ne oldu?
Hadi ye bakalım.
Yok.
Işığı tutar mısın şuraya?
Vallahi.
Işık, Ahmet ışığı tutar mısın?
Ahmet ışığı tut annem.
Tamam.
Şöyle.
İçinde yok ama internet yok. İnternet bitmiş.
Kahvemizi içelim. Kahvemizi içelim. Bana kahve içmem için müsaade etmiyorsun. Bana tut.
Tamam.
Oh, oh. Oh, maşbaronlar burada. Bitti mi kahve?
Nerede?
Bana bu yeter ya. Tamam. Gece gece dokunmasın. Şunları biraz daha kahveyle şöyle. Son kalanlar. Çok değil değil mi? Böyle kızgın ateşe tutacaksın bunu.
Baba yanma
Evet, biraz daha yakın yanması lazım.
Baba biraz daha yap. Daha çok.
Tamam.
Daha çok.
Mesela, evet o iyi mesela.
Tamam.
Ve baba kapat.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk.
Bence güzel oldu.
Böyle daha iyi.
Ah. Bana tut. Sıcak olmuş bayağı ya. Hı?
Gerçekten mi?
Hmm.
Yapışkan mı?
10 numara.
Oğlum, baba sen bunu kaç veriyor?
Hmm. Bayağı tatlı bu ya.
Baba kaç veriyorsun bunu?
10 üzerinden 10 veriyorum.
10 mu?
Hı hı.
Sen de mi yiyeceksin? Bundan istiyorum.
Özellikle şu kızarmış yanları var ya.
Mehmet'e bir tane ver.
Hı, tamam.
Marshmallow.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hayırlı geceler. <laughs> Şöyle bitiriyoruz ya. Daha bitmedi gitti ha. Harika. Bu sabaha kadar yanar. Dışarıdan aldığımız odun. Cinsi neyse artık. Meşe mi, gürgen mi? Bitireceğiz artık.
O zaman söndürdü.
Ya su döküp söndüreceğiz ya da bırakacağız böyle, hadi. Uyuyalım.
Ama eğer